Merhaba gençler, videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın içindeki alet, edevat, zırh her şeyi biliyoruz abi. Ama bunlar eğer bir madenci fırınında pişseydi ve efsanevi büyüler alsaydı nasıl olurdu ve Minecraft'ın gidişatını nasıl etkilerdi? Biliyorsunuz Minecraft'ı bitirmek için yapmanız gereken şeyler var. Biz de abi bunu bu datapack'lerle birlikte daha kısa yoldan ve daha eğlenceli şekilde nasıl yaparız onu gösterdik Beybiii ile birlikte. Ve en sonunda yaptığımız büyülerle adeta Superman gibi falan olduk. Superman ya, vallahi bildim Minecraft'ın Superman olduk. Videoya gençler like atıp kanala abone olup bildirimler açarsanız çok mutlu olurum. Videolarımızı genelde izleyen arkadaşların büyük bir çoğunluğu kanala abone değil. Yani öyle abone olursanız iyi olur. Çok da fazla <laughs> safsataya gerek yok gibi. Neyse şimdi videoya geçiyoruz. La oğlum goleme niye sataşıyor? <laughs> Tipe bak.
Kanka golem kovalıyor. Ya vallahi yabancı falan sandı herhâlde beni.
Dur.
Ejderha kafası var ya.
Tipe bak.
Benim ben. Şşş, benim.
Tip.
Kanka vallahi geliyor arkanda. Bak durmam ben.
<laughs> Dur. Aa. Golem abi. Süleyman abi bak bu yaptı. Vallahi bu yaptı. Ben bilmem.
Abi ben evin içine girerim ki istediği kadar kovalasın kanka sen devam et videoya.
<laughs> Kanka <laughs> gel şimdi gel.
Gelsin dursun.
Aha. Ulan bir, bir kazmam olaydı yardım eder.
Bak bak. Kanka buradan vurabilir mi bana?
Aa vurdu.
<gasps> Vuruyor.
Vurdu.
Oha!
<laughs> Oğlum bu adam birazcık manyak çıktı. Şimdi baby gel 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 gel. Benim elimde niye tohum var la bir tane? Bir...
Kanka ben direkt kaçıyorum.
Gel gel, seninle bir görevimiz var.
Ben durmam orada.
Bak seninle olan görevimizi söylüyorum.
Tamam ne yapıyoruz anlat hadi.
Git odun kır.
Sendeyim.
Git odun kır.
Tamam. Bu kadar basit miydi ya?
Ah, ah ben hiç, benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Baby ben yemek olayını çözüyorum.
Tamam kanka çapa yapayım ben sana, kır istiyorsan saman balyalarını direkt.
Ya çapayla ne uğraşıyoruz ya. Sen bir, bize taş kazma yapsana kanka iki tane. Şimdi gençler madene girip bakalım en güzel madenleri bulup ardından da güzel aletler yapmaya çalışacağız.
Tamam.
Olay birazcık karışık. Yani zaten videonun başında anlattım. Baby al kardeş pay...
Eee Aynen aynen bu iyi olur kanka.
Yersin al. <laughs> İlk, ilk ekmek verip sonra tokat atıyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi ne yapıyorduk baby? Bana kılıç verdin mi?
Kanka sen goleme sataşacaksın.
Verdin.
Aynen ben sana verdim.
Tamam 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 tamam.
Ka A, bende kazma yokmuş. Bende de kazma var diye takılıyorum.
Abi hızlıca hızlıca şunları, evet samanları basamak olarak kullanacağım da golem nerede vurdu sana en son?
Kanka o evin arkasında bekliyor hâlâ camda enayi. Orada duruyor bak. Git göreceğim beni.
<laughs> Dur gidiyorum yanına. Ey! Bunun ismi neydi? Ben gene adını unuttum bunun. Abicim merhaba, selamun aleyküm. Şimdi dur bakayım. <laughs> Kanka bundan direkt kendimize mükemmel bir kazma yapabiliriz. Şimdi ee, aa bize kaç tane lazım? Baby!
Kanka ben ben diyorum ki bak bir tane oradan kazma yapalım.
Madenci fırını.
Tamam mı?
Madenci fırını var mı köylü evlerinde? Hemen ona bak.
Eee, aynen aynen doğru ona baksam daha iyi olacak.
Düt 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 düt.
Bakayım şuna.
Aha tamam.
Ana zırh varmış burada.
Tamam üç tane aldım. Şimdi burada madenci evi var mı kanka? Madenci evi nereden çıktı?
Kanka ona bakıyorum da yok galiba ya.
İşte maden fırını olan. Ha, bunların hepsi dericiymiş.
Sanırsam yok.
Bak bir şey değil mi? Şu an olduğumuz yer çok düz.
Şeye bakayım.
Bak çok yakınlarda bir yerde bir tane daha köy var biliyorum. Çünkü ben bu seed'de daha önce oynadım.
<chuckles>
İnşallah orada vardır da ne taraftaydı acaba?
<chuckles>
Tamam. Ben şimdi buradan bodozlama madene girdim ve yeteri kadar demirimiz var. Süper. Kömür mömür de var. Çok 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 güzel. Kanka şimdi çoğunluk olarak madende takılacağız diye bence birazcık maden olayını abartmamız gerekiyor. Ne düşünüyorsun?
Kanka aslında var ya, burada bizim o eski datapack'i de koysak mükemmel olmaz mıydı be?
Ha öyle frisbee gibi fırlatacağız onu da peki.
Değil mi, değil mi? Fırlatacağım, benim kazmam gene gidecek, on dakika gene onu arayacağım.
<laughs> Değil mi? Değil mi? O biraz sıkıntı, o biraz sıkıntı olabilirdi.
Harbiden.
Şimdi kanka ben demirleri topluyorum. Kendime bir tane fırın yapmam lazım. Ve klasik madenli günlükleri, ama bu sefer her şey çok daha farklı olacak gençler. Çünkü bahsettiğimiz ençler, daha doğrusu büyüler, kazmaya kılıca ona buna gelen şeylerin en iyisini yapmaya çalışacağız. Ve en iyisi için de birazcık elmas gerekli olacak herhalde.
Sana bir şey diyeyim mi? otuz altı tane taş kırdım ama bunu kırarkenki çektiğim zorlukları ne sen sor ne ben söyleyeyim.
<laughs> Niye bu kadar kırdın? O kadar maden fırını yap yapar mıyız?
Kanka ne bileyim.
Yapmayız herhalde ya. Dur bakayım bir duruma göre. Haydi bakalım o zaman ilk...
Ya şimdi üç tane gerekiyor. üçü bir daha pişiriyoruz.
Tamam.
on üç tane fırın falan yapacağız galiba.
Kafamı karıştırma yeter. <laughs> Kanka her fırını bir kere kullanamıyoruz, kullanabiliyoruz diye bir şey yok ki. Birden fazla kullanabiliyoruz.
Harbiden mi? Bunu şimdi mi söylüyorsun ya?
Evet. Evet de sen oğlum iki gel buraya, gel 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 buraya.
Ya ben ne bileyim öyle bir şey dedi gittim kafama göre.
Ben sana bu taşları bir daha pişir demedim mi?
Kanka pişir dedin de ben işte madene kaptırdım kendimi.
Demedim mi? Demedim mi?
Baksana.
Demedim. <laughs> Bak.
Her yerde üstünü açtım her yerde. Aa kapatma sakın. Oha be.
<laughs> Kazman var mı?
Oha be. Zenginliğe bak. Var kanka, çıkarım ki. <chuckles> Geri, geri sokuyor.
<laughs>
Kanka salak. <chuckles> Tamam.
Çok iyi. Tamam tamam, düzgün taşları yaptım. Tamamdır kanka. Şimdi <laughs> demirleri de geri atıyor bana. Şimdi maden fırınımızı şöyle yaptık mı? Evet. Şimdi hatırlıyor musun? Lan korktum, ne yapıyorsun diyor bak.
<chuckles> Kanka çok iyi bu ya.
Şimdi hatırlıyor musun? Bak benim bir tane kazmam vardı.
Hatırlamıyorum valla.
Bak benim bir tane kazmam var.
Ee, ha.
Elimde görüyor musun böyle? Oh yeah.
Bak benim de var. Bende de var bak.
Oh yeah. <laughs> Tamam. Şimdi kanka geliyoruz bu arkadaşı tak diye bu maden fırının içine atıyoruz ve ta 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 tamir mi?
Tamir mi? Kanka bu pişiyor mu?
Dur.
Aa bu da pişiyor.
Pişiyor pişiyor pişiyor. Bu sana da tamir geldi.
Bu da tamir. Ulan.
Dur. Bir daha pişirelim.
Kanka bence kazmaları tamir getiriyor.
Kanka hayır, değişecek.
Bakayım.
Verimlilik bin.
Oo. Al işte kırılmazlık.
Kırılma <laughs> kırılmazlık.
Bendeki de şans bu kadar işte ya.
Kanka ömür boyu kullan, kırılmayacak.
Aynen aynen.
Gel kanka, o sana o taş kazma sana uğursuzluk getirdiği için.
Abi gene tamir verdi ya. Ben atıyorum bunu, kullanmam da.
Dur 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 dur, ben sana yeni demir kazma yaptım kanka. Bu demir kazmayı geldik burada pişirdik.
İpeksi dokunuş. Tamir geldi.
Tamir, bir daha pişirelim kanka.
Allah'ım.
Merak etme. Relax relax.
Bak ben bakmıyorum, tahmin edeceğim. Söyleme.
<laughs> Tamam.
Verimlilik geldi.
Kırılmazlık. Oğlum bana tekte geldi.
Kırılmazlık mı?
Dur bakayım.
Tamam bir daha pişir. Bu sefer kesin ipeksi dokunuş bin gelecek.
Tamam tamam tamam. Bu arada sadece anladığımız kadarıyla gençler, sadece e, atıyorum kazma ise kazmaya gelebilecek büyülerin maksimumu geliyor. Yani bin level ne demek birazdan göreceksiniz zaten bin level'ın ne olduğunu. Şimdi kanka verimlilik bini denemeye nereden başlarız diyecektim ve evet baby başladı.
Ol, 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 ol. Buradan başlayabiliriz kanka. Oha çok güzel. Kanka ben gidiyorum böyle.
Ben ben kazmayı aldım. Kanka şimdi böylelikle kendimize en güçlü alet, edevat ve zırh yapmaya çalışacağız. Şu anki elimizdeki kazmalar ama bak canına bak kazmaların. Canına bak. Ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Demir toplayalım, örse birleştiririz binleri.
Evet, evet, evet olay o zaten. Olay o.
Ama bir şey söyleyeceğim. Seviyesi fazla diye şey istemesin.
Yapabiliriz inşallah.
Çok fazla seviye.
İsteyebilir. Deneyeceğiz abi, deneyeceğiz. Denemeden onu bilemeyiz. Kanka şimdi gel bakayım, kaptırdım iniyorum aşağıya.
Neyse gel gel.
Oğlum çok çabuk kırılıyor ya. Demirimiz ne kadar var?
Kanka demir bende iki tane var şu an.
Ha. Bu arada baby sakın elmas bulursan, elmas bulursan sakın, ama burada niye bu gümüşçünler var? Silverfish bırak beni. Sakın elmas bulursan kırma. Sakın.
Tamam. Bu arada bir tane daha kazma yapabiliyoruz şu an.
Bak çok. Kanka kazma yapmak mesele değil ya. Bunlar çok çabuk kırılıyor. Bunu e, kırılmazlık binle falan birleştirsek çok güzel olur aslında.
Evet evet.
Kanka ben bayağı demir topladım bu arada. Bir tek bunları pişirmesi kaldı.
Aa elmas buldum.
Elmas mı buldun?
Elmasları altınları buldum. Vallahi buldum sonunda. Oh be. Gel gel.
Elmaslar! Dur bakayım nerede?
Burada duruyorlar kanka. Bir tane var şu anlık. <gasps> Aa kanka.
<laughs> Ah ah! Zombi de bana vuruyor.
Oh be.
<laughs> Baby kurtulabilirsin baby.
Hayır. <laughs> Ara Kanka arada kim vurduya gittim.
<laughs> Baby ben de seni kurtarmaya çalışıyordum ya. Ah. Dur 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 dur.
Lan git lan git git.
Tamam. Dur özür dilerim dur.
<laughs> Kılıç çekiyor.
<laughs> Tahta oğlum kılıç. Şimdi dur bakayım yirmi dokuz. üç tane daha bende var. Tamam tamam tamam. İstediğimizi yaptık sanırım. Hatta bir saniye ya, bunlar pişmeden önce asıl daha merak ettiğim şeyi yapacağım. Direkt ver oğlum serveti, çok güzel. Baby görüyor musun? Neredesin?
Kanka hazırım. Yolla gitsin.
Hazır mısın? üç, iki, bir, bu.
Evet hazırım. altı tane çıkar.
Ne?
Ne? iki mi?
Aa, on altı tane geldi. Tamam gene iyi, gene iyi.
on altı mı? Oha.
Evet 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 evet. Oğlum ama servet bin diyor kanka.
Kanka o zaman direkt elmas kazmalara geçmemiz yok mu?
bin level servetle ben bin tane verir diye düşünüyordum.
Kanka Servet birde bir tane mi veriyor ya da Servet ikide iki tane mi veriyor? Nasıl bir mantık bu?
O zaman baby gel artık e, demiri memiri geçtik. Ah demir kazma bu, fırlat gitsin. Şimdi
Ben de bunu atayım bari ya.
<laughs> yap yap crafting'i, artık elmaslara geçiyoruz.
Zaten kırıldı kıracaktı.
Şimdi ikimize de kazma yapıyorum kanka. Şöyle normal tatlı mı tatlı kazma.
Ben de ara ekmeği indirivereyim bir de.
Süper süper süper. Baby şimdi ben sana hemen bir tane e, düzgün taşım var. Bir tane daha madenci fırını yapıyorum kanka. Evet yapamadım çünkü fırını yapmamışım.
Tamam ben dokuz tane var, istiyorsan atayım.
Şöyle al bakayım yavrum. Bu senin.
Koy kanka.
Bu da benim olsun. Bu ortada da demirleri pişireceğiz.
Tamam.
Şimdi kanka al kazmanı. Kömürün var mı? Yoksa alırsın buradan.
Yok.
Al buradan al.
Dur buradan çalayım.
Al attım ben, attım attım.
Tamam.
Oğlum zaten yere milyon tane kömür atmışsın. <laughs> Arkana dönüp kırsan da var.
<chuckles> Çaktırma.
O da var, bu da var. Şimdi baby bu bin, bin seviyelik kazmaları birleştirmeyi deneyeceğiz.
Tamir geldi be. Aha.
Tamam ben verimliliği yaptım. Bakalım bunun dayanıklılığı çok çok daha güzel.
Kırılmazlık çıktı.
Şimdi dur bakayım birazcık kanka elmas ve demir avına çıkalım.
Şimdi.
<laughs> Kanka ben bayağı bir demir topluyorum. İnşallah örste birleştirebiliriz. E birleştiremezsek de çok sorun yok. Değişmeli kullanırız. Ama olsun yani.
O alevden çehre bin geldi seninkine.
Alevden çehre bin mi? Kanka on, onla bir ama ölüyorum.
Evet evet benimkine de süpürücü geldi.
Dur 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 dur. Bu arada baby bir şey fark ettim.
Neyi fark ettin? Zırhlarda da mı oluyor yoksa?
Evet.
Harbiden mi? <gasps> Dur iskelet geldi.
Aa bir şey olmadı lan. Aa kırılmazlık bin. Şapkama hiçbir şey gelmedi. Boşluk geldi şapkama.
Nasıl be?
Vallahi dur.
Dikenler geldi. Oo, Oğuz deri ceketime dikenler bin geldi.
Patlama koruması. Dikenler bin mi?
Evet dokunsan muhtemelen öleceksin kanka.
Bir deneyelim mi? Bekle.
Vursana.
Oğlum benim hepsine kırılmazlık geliyor.
Bak.
Allah! Baby Superman oldun.
<chuckles> Çok iyi.
At bakayım.
Attım attım üstünde.
Ha üstünde mi?
Aha.
Kırılmazlık ve verimlilik. bin level olursa yo altı bir ücreti istiyor ama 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 baby ne oluyor biliyor musun? Kırılmazlığın seviyesi düşüyor kanka.
Ne oluyor?
binden üçe düşüyor kanka.
Aman aman benden uzak kalsın. Ben ikisini farklı farklı kullanırım.
<laughs> Ama oğlum verimlilik kazma hemen kırılacak öyle bir durumda.
Bilmiyorum kanka, çok mantıklı gelmedi bana ya.
Al attım sana kırılmazlığını. Ha bana da gelmiş zaten. Kanka ben o zaman verimliliği fullde tutup yani kırılmazlıktan da vazgeçebileceğimizi düşünüyorum. Yani kırılmazlıkta üç de bayağı da götürür diye tahmin ediyorum. Bakalım biraz kıralım.
Ya benim bir tane daha seviyeye ihtiyacım varmış ya.
Oğlum. Heh bakayım. Vallahi bir şey değil mi? Kırılmazlık üç de iş görüyor baby. Va Vallahi görüyor.
Ya şu yaşadığım hayata bak, tahta kazmayla bir seviye daha kırıyorum ya.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Tahta kazmayla <gasps> Nasıl?
<laughs> Baby.
Oralar mıydı kanka?
Kanka hiç bak görmeden kırdım yemin ediyorum. Baby şimdi gel bakayım. Ben de alan o kadar da o kadar da güzel zırhlar yapmıştım.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi kanka birazcık elmas arayacağız. Bu arada hiç demirimiz var mı?
Tamam.
Bir crafting koysana kanka şuraya bir yere ya. Su kovası alalım.
Crafting koyayım hemen. Crafting'i yerleştirdim tepende.
<laughs> Depende. Kanka şu suyu aldım, gel bakayım gidelim. Şimdi kanka bir tane iki tane elmas bulalım. Kendimize full de full set çekelim.
Bak vursun bana iskelet. Ah be. Neyse tamam.
Oğlum bana alevden şehre vermişsin, vurduğum ölmüyor. <laughs> Tamam sonsuza dek yanabilir ama ölmüyor.
Harbiden.
Aa?
Ana gene geldik ya.
<laughs> Baby, deminden, deminden şimdiye geldik.
Nasıl oldu bu?
Nasıl yaptık bunu?
<chuckles>
Gel gel gel, ortalık çok karıştı gel. Böyle burada biraz toprak var ama. Aa buldum bak baby.
Ana.
Oğlum bir şey değil mi? Yanından geçmişiz bu arada. Dur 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 yanlışla kırdık.
Kanka üstünden geç.
Servetle of.
Ana ben kırmışım bir şeyi.
Baby bak bundan bahsediyordum bak. on altı tane az.
Kanka bu ne be? Yemin ediyorum var ya, burada elmas banyosu yaparım ben ha. Baksana.
on altı tane az kanka, baksana böyle çıkması gerekiyordu.
Şuna bak. Üf.
Bir taneden bir stack. Çok güzel.
Maşallah maşallah.
F üç G'yi geri kapattım. Tamam yine sınırları gizli. Şimdi baby gel bakayım yap crafting'i.
Kanka ben diyorum ki elmas blok yapalım. Biz tek ondan sonra basıp gidelim, bırakalım videoyu falan.
<laughs> Tamam öyle de yapacağız. Ama öncelikle neler yapabildiğimizi bir gösterelim. Mesela.
Tamam tut kanka, ben sana birazcık atayım elmas. Sende de var galiba değil mi?
Kanka al sana al sana şey attım. Gazma attım.
Oo.
Elmas bende çok var. Yere atıyorum artık. Envanter boşalsın diye.
Sana bir şey diyeyim mi? Bende de bayağı var. Bayağı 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 gelmiş.
Baya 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 baya. Şimdi tamam, bu kazmaları birleştirmek mantıklı değil çünkü servet bin level'ı gidecek.
<chuckles>
Evet, serveti de zaten sadece servet gerekli olan şeylerde kullanırız.
Yani.
Şimdi şu arkadaşları fırlat. Daşlara gerek yok artık. Ben sana bir tane chestplate attım değil mi? Sen kalan armorlarını kendin yapabilirsin aslında. Tamam ben de bir ayakkabı yapıyorum kendime. Şöyle kask yaptım ve bir pantolon yaptım. Evet. Ee, baby maden fırını lazım değil mi şimdi sana?
Yani evet, bir tanecik.
Ee, vermeyeceğim.
Tamam.
Şöyle sağdakine komuru koy. Bakalım hangi bölge gelecek.
Atkı koruması. Dikenler birazcık bozuk.
Ana ben kömürleri nereye attım? Kanka senin kömürlerden bir tık çaldım, haberin olsun.
Çal çal çal. <laughs> Sıkıntı yok.
Allah kömürler.
Koruma bin.
Sana geldi kömürler.
<laughs> Kömürler gene bana geldi baby ya.
Gitmek istemiyor kömürler.
Kanka harbi. <laughs> Şimdi elmas göğüslük koyalım. Buna dikenler bin. Vay vay vay. Koruma bin. Dikenler bin.
Kırağı yürüyüştürücü ne ya?
Patlama koruması çok iyi. Bir de ateş koruması gelsin. Her şeye dair koruma korunmuş olalım. Koruma değil. Ateş koruması istiyor.
Of, koruma bin geldi be chestplate'ime.
Ruh, ruh hızı bin mi?
O ne be? Ruh kumu için mi?
Evet. Bu bir bu bir cepte dursun kanka.
Salladım şu an ama tuttu.
Dur, o ruh hızını deneyeceğiz. Tamam mı? Ben yeni bir ayakkabı yapıyorum kendime. Buna basmaya devam ediyorum. Aa, ateş koruması da geldi. Tamam. Şu an bildiğiniz Süpermen oldum abi. Bir de elmas bir kılıç yapayım. Ayıp ya, o kadar hala tahta kılıçla geziyorum. Yazıklar olsun bana. Şimdi abi ben elmas kılıcıma ne istiyorum baby biliyor musun? Ke- keskinlik bin.
Kanka elmas bir tam onu diyecektim. Bir gelse de fena olmaz. Aslında
Keskinlik bin tekte geldi. Be
Oğuz baltanı da bassana, balta da yap.
Niye?
Ee, ne bileyim. Çok elmas var ya ondan.
Aa baby, ben de oyunda dondu.
Ne oldu?
Vursana bir bana.
Nasıl? Ya var ya.
<laughs> Baby.
<chuckles>
<laughs> Baby gel kendine bir tane kılıç yap.
Kanka ben artık bence de bir kılıçlanayım ya.
<laughs> Çubuğun var mı? Kafayı da buraya koymuş.
Var var.
Yap kılıcı yap, artık çıkıp savaşma zamanı. Yani şu an üstümüzde bulunan zırhlar, kılıçlar, mılıçlar, baltayı, küreği müreği boş verdim. Onlara gerek yok şu anlık. Yani verimlilik basacağım, odunu hızlı kıracak filan. Hani gerek yok. Şimdi bu keskinlik binin yanına bir şey gerek var mı? Herhalde her şeye tek atarız böyle baby.
Kanka yani biz vurmasak bile tek yiyorlar zaten de.
Şimdi evet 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 evet. O zaman şimdi
Böyle çok epik bir karakter falan gelse bir tık kalkana ihtiyacımız olabilir.
hmm, epik bir karakter.
Tamirli kalkana falan. Epik bir karakter.
Oğlum epik kara yok canım, neye gerek var ya, yok yok yok. Şimdi gençler artık olayın benim için en sevdiğim boyutuna geldik. Ee, bütün zırhlarımızı mırhlarımızı tamamen survival bir şekilde yaptık. Şimdi aklımızda olan minik deneylere geçiyoruz. Onlar neler mi? Boom! Deneme bir. Hatırlıyorsanız bir ayakkabı yapmıştık. Bu ayakkabımızı derin koşucu bin vardı abi içinde. Derin koşucu binle birlikte görmüş olduğunuz gibi maalesef istediğimiz şey olmadı. Ben derin koşucu binle böyle birazcık daha iyi yüzeriz diye düşünüyordum ama bak suyun üstünde yürüyorum. Şahitlerim var.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bence gene bir farkı vardır ya. Yok mu hiç?
Var var ama derin koşucu üç gibi kanka. Bak.
Ha.
Farkı var. Ama hani bin deyince kanka ben dedim ki herhalde fişek gibi geçeriz.
Sen kuracağını falan sanıyorsun değil mi böyle?
Evet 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 birazcık. Ama bak yanımızda bu Yunus varken abi Yunus bizi birazcık hızlandırır diye düşünüyorum. Mesela Yunus'un lütfu bana geldiğinde görmüş olduğun gibi böyle birazcık daha tatlı tatlı ve hızlı yüzebiliyorum.
Evet, evet.
Bu da su üstünde böyle tatlı tatlı geri geri yürümemiz için sebep oluyor. Baby bak aynadan gideyim. Ruh hızını ta yanlışı takmışım baby. Bekle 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 yanlış takmışım.
Al işte.
Heh şimdi bak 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 bak. Ben işte gençler bu hızı aslında en başta bekliyordum.
Kim?
Yani en başta.
Kanka neredesin ki?
Kanka çok hızlı gittim. Bekle, yüzerek geliyorum.
Tamam gel gel bekliyorum.
Bak şimdi tekrar Yunusların yanına geleyim. Ama boğuluyoruz evet, solungaçımız olmadığı için. Yunuslar aşağıda.
Ha gördüm.
Bak şimdi baby. Bir yerde sabit dur.
Yüz. Ben burada duruyorum kanka, bekliyorum burada.
Bak. Tamam bekle. İşte ben bu Yunus lütfu olmadan birazcık daha hızlı gidebiliriz diye düşünmüştüm.
Oha! <chuckles>
Kanka görüyor musun? Bu ama kanka bak bak <laughs> suyun üstünde duruyorum.
Kanka bayağı iyi ha.
Kanka dur.
Koşuyorsun.
Bak Yunusları yukarı çekmenin yolunu biliyor musun?
Ok atmak mı?
Hayır. Bir eşya atınca kanka bunlar böyle oynamak istiyor onunla. Yukarı geliyorlar.
Ana! Ben elma satayım.
Ama suyun üstünde dursa daha mantıklı olur.
Bana daha çok yer.
Dur ben de elmas atacağım. Elmasla daha iyi oynarlar. Elmas elmas elmas. Aa bak baby bak. <laughs> Bana bak bana bak.
Manyak. Oluyor ha.
<laughs> Çok komik duruyorum. Evet dediğim gibi ben bu hızın daha hızlı olmasını beklerdim. Şimdi ikinci deneye geçiyoruz. Gençler şimdi ikinci deneyimize geçiyoruz. Derin koşucuyu dur bir saniye, ben çok sinirlendim bu derin koşucuya. Bizi hızlı koşturtmadı. Beğenmedim. Ateş koruması yok, bunu da at ya. Şimdi ruh hızını biliyorsunuz gençler. Ruh kumu üstünde hızlı gitmemizi sağlayan bir şey.
Oha!
Ve baby bu işe yaradı.
Kanka daha çok hızlı gitmeni değil, uçmanı sağlıyormuş.
<laughs> Bak derin koşucu da olmadı bu. Baby.
Oo.
Bunlar bana vurmaya çalışıyor baby. Bu Nether'daki yaratıklar.
Kanka bak şimdi. Yukarıdan atlayacağım ve kafa göz alacağım onları şimdi bak.
Baby dur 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 dur. Tekrar geliyorum baby ruh kumunun oraya. Bak.
Ben aşağı indim kanka.
Gel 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 yanıma gel yanıma gel.
Seni zaten göremiyorum ki yanında olsam da bak.
Oha baby. Bak. Previously on Flash.
Bak benim hızım bu.
What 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 düştüm.
Oha! <chuckles> Adam lava kadar uçuyor.
Neyse dur dur dur. Baby. Oğlum bu sefer ekranım yanıyor bak. He, ateş koruması takılı değil.
Ya kanka yansa ne olacak sanki öleceğim baksana.
Ha.
Lavın üstünde yürüye yürüye geliyor lav yaratığı gibi.
<laughs> Lav yaratığı gibi. Dur dur dur. Ama bir şey değil mi? Ölürüm. Yani bir on dakika sonra falan. Baby saçma bir hızım oldu. Bak mesela derin koşucu olmayınca ben bunda da olmaz diye düşünüyordum. I am, I am Barry Allen.
Herhalde.
Ben Flash'ım.
Abi baksana bak.
Bak baby. Bak bak bak. Lan niye vurdun?
O!
Lan ben de <laughs> lava düştüm hızım yüzünden.
<unintelligible>
Kanka şu hıza bak. Gel gel T P at. <laughs> Bu ne oğlum?
Oha.
<laughs>
Baksana sadece
Ah, gene lava düştüm. Gene lava düştüm. Neyse, görmüş olduğunuz gibi ruh hızı da bu şekildeydi.
Çok hızlı. Bayağı hızlı o.
Şimdi sıradaki deneyimiz. Şimdi gençler geldik Ender Dragon faslına. <laughs> Evet. Bu arada direkt game mode'la geldik gençler. Hiç şey düşünmeyin. Arka planda üç saat koştuğumuzu düşünmeyin. Bu arada verimlilikle obsidyen nasıl kırıldığını biliyorsun değil mi? Daha doğrusu verimlilik binle.
Normal kırık taş. Bende de verimlilik beş var abisi bak gördün mü? Anca kırılıyor bak.
<laughs> ben ben kırarım önündekini, sen onun gibi takıl böyle kırıyormuş gibi yap.
Büyüyünce verimlilik gibi olacak.
<laughs> Şimdi gençler benim bildiğim Ender Dragon bize yaptığı saldırı büyü. Yani o yüzden dikenlerin çok bir işe yaramayacağını düşünüyorum baby. Sen ne düşünüyorsun?
Kanka bence yarar ya. Her türlü yarar.
Öyle mi diyorsun?
Bence yarayacaktır.
Şimdi tamam, bu reis insin aşağıya bakalım.
Bekleyelim gelir şimdi. Aa!
Bize bir vursun. Hatta dur bakayım. Sen de şey gitti değil mi? Dikenler gitti.
Bende sadece şapkamda kaldı dikenler. Ben çıkartabilirim istiyorsan.
Ha öyle mi? Yo yo yo, çıkartman değil. Sen biraz geride dur.
Ana!
Çünkü sana vurursa öldürebilir.
Lan gelen ölüyor.
Koruman yok ya.
Tamam kanka ben o zaman buraya kendime mekan yapıp bekliyorum burada.
<laughs> Tamam tamam tamam. Vay!
Aa, geliyor. Bey bunlar niye sana saldırıyor? <laughs> Şimdi dur.
Kanka alıp veremediği bir şey var galiba.
O vurdu. Bana vurdu. Ben vurmadım.
Oha!
Bana vurdu ve öldü baby. <laughs> Çok güzel. Oğlum.
Yok oldu.
Aa, demek ki bu büyü sayılmıyormuş. Normal böyle ağzıyla yüzüyle vurdukları sayılıyormuş. Oh yeah, level'lar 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 level'lar.
Ne bileyim kanka, direkt yok oldu. Oyun be.
Bunu de üçüncü deneyimizde gençler bu şekildeydi. Bunun Wither versiyonu da denenebilir ama zaten hepimiz bence Ender Dragon'dan sonra sonucu biliyoruzdur. Bu arada gençler Beybii'nin kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. O işte isim yazıyor ya böyle etiket gibi mavi. Ona tıklayıp kanalına <laughs> gidebiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Dolu dolu bir Datapack videosuyla birlikte oyunu minik bir hileyle bitirmiş sayılabiliriz aslında. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.